İşte ben e, falan dizide oynamak istiyorum, filan dizide oynamak istiyorum. Eğitimin var mı diyorum.
Yok.
Yok. Bir yere gittin mi diyorum. Yok. Herhangi bir hoca var mı? Sana yardımcı olabilecek biri var mı? Yok. Yani sadece istemekle olunacak bir şey değil.
Evet.
Hani bazı insanlar sadece hani tip var. Ya bende tip var, karizmayım, yakışıklıyım. Ben kesin falan dizide oynarım, filan dizide oynarım. Aslında hani bana göre tiple alakası yok.
Değil.
Ben ne karakterler gösterebilirim size? Tiple alakası yoktur yani.
Ama seviliyorlar.
Muhakkak e, tabii ki yani ama e, eğitim şart.
Yani,
O duyguyu vermek o insanlara, hani siz mesela bir dizi izlediğiniz zaman siz bile bir seyirci olarak anlayabilirsiniz. Ha, ya bu veremiyor, oynayamıyor. Yani e, gerçekçi değil diyebiliyorsunuz.
evet. Doğru.
Bu neden? Çünkü eğitimsizlikten geliyor. Neden? Sadece tipim güzel diye girip oynamak falan. Ya bir de şu kast olayları vardır. Herkes soruyor. Yani abi nasıl giderim? Abi şu diziye nasıl giderim? Ya
Evet, bunlar bize de çok soruluyor. Çok güzel bir konuya değindiniz.
nasıl nasıl oynarım?
Valla. Evet.
E, nasıl oynarsınız? Sizin belli bir eğitiminiz yoksa biz kast vardır. Kast ajansları vardır.
Evet.
Yapımlarda kast ajanslarla çalışmak zorundadır. Neden? Çünkü figürasyona varana kadar herkesin tek tek sigortası yapılmak zorunda.
Evet.
Yapım bunu e, hepsini karşı yapamaz. Yani hepsinin peşinde koşamaz. Koşamayacağı için de bu işi üstlenen kastlar vardır. Ajanslar vardır. Ajansa yazılırsınız. Yeteneğiniz neyse e, sırasıyla oraya söylersiniz, anlatırsınız. Show, e, audition diyorlar.
Çekilir.
Audition çekilir. Orada yeteneğinizi ajans görür. Der ki benim bu oyuncum sizin, sizin bu diziye gider. Tip olarak da gider, oyunculuğu da iyidir, ben kefilim der gibi kast ajansı bunları söyler ve ajanstan gelir insanlar. Yani e, sağlam bir ajans olmadan birkaç kişiyle, birkaç oyuncuyla fotoğraf çekinen arkadaşlar ben çok duyuyorum ve üzülüyorum.
Evet.
Ee, atıyorum siz ben, benimle bir fotoğraf çekiniyorsunuz.
Yazık gerçekten.
Avusturya'ya gidiyorsunuz. Benim arkadaşım,
Ben şöhret oldum tamam. <laughs> Öyle diyeceğim.
benim
Fotoğraf nasıl görünüyor fotoğraf? <laughs>
benim <clears throat> benim samimi arkadaşım falan filan böyle e, ben ne dersem onu yapar.
Evet. Gerek yok.
Alo dedim mi işte işimi halleder gibisine. Bunu kötü kullananlar da var. O çok kötü. Mesela siz öyle o şekilde söylediğiniz zaman para bile talep ediyorsunuz.
Evet.
O insanın sevgisini kullanıyorsunuz. O insanın hani olacakmış gibi, evet, o, o insana e, öyle bir ümit veriyorsunuz ki bir de E, ben yüzsüz diyeyim daha doğrusu.
Suistimal.
Bir de cebinden o insanın parasını alıyorsunuz ve sonra bana telefon açıp telefonda şunu söylüyorsunuz. Ya benim bir arkadaşım işte hatırımı kırma falan filan, ya benim için falan filan diye bana söylüyorsunuz. Halbuki öbür taraftaki insana siz zulüm ediyorsunuz.
Evet.
Demek istediğimi anlatabildim mi?
Çok iyi anladım. Ee, Benim için çok önemli bir noktaydı.
<clears throat> Evet.
Ee, Her zaman da genç arkadaşlarımıza ya da arkadaşlarımıza anlatmaya çalıştığım bir durum.
Evet.
Ee, Çünkü bizlere de çok mesajlar geliyor. İşte şunu tanıyor, onu tanıyorum, bunu tanıyorsun yok. Biz işimizi yapıyoruz. Ee, Sizler de bir şey yapmak için doğru adreslere gitmeniz gerekiyor dediğim zaman bu sefer ne oluyor?
Muhakkak.
Yok siz bize yardım etmek istemiyorsunuz deniyor. Olur mu öyle bir şey?
Aynen öyle.
Vesile olmak her zaman güzeldir.
Yok öyle bir şey yok.
Çaylarımız geldi, buyurun.
Hem kameraman hem çaycı. Buyurun.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çaylar da geldi. Afiyet olsun.
Tek şeker olsun.
Masa da geldi.
İçimiz ısınsın. Ben daha sonra alayım. Çağrı Bey, teşekkür ederiz.
Daha sonra mı?
Ben daha sonra alayım.
Peki. Tamam.
Yani çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, bu çok önemli. Ee, zaten şans varsa, yetenek varsa e, insanlar istediği yere geliyorlar.
Ama e, tabii ki yani şöyle bir şey. Yüzde sekseni şans diye diyelim.
Evet.
Yüzde sekseni şans diyelim. Yani neden? Çünkü ben yirmi yirmi beş yılını tiyatroya vermiş. Yani eğitimin alasını almış ne insanlar tanıyorum. Ve çok ufak rollerde e, rol aldıklarını da görüyorum ben. E, bu yüzden şunu söyleyeyim kısacası, eğitim şart. Hani eğitimsiz kimse kimseyi bir yere getirmez.
Getirmez. Doğru söylüyorsun.
Tipiniz güzel diye, tipiniz karizma diye bir yere gelemezsiniz. Yani karizma iseniz, boylu poslu iseniz manken olursunuz.
<laughs> Ancak.
Yani onunla ilgili olan şeyler var. Ama bakın bir e, mankenlikten oyunculuğa gelen oyuncularımız da var.
Var.
Ona özenen gençlerimiz var. Ama o oyuncu, o oyuncular, o mankenler, yemin ediyorum size ben bizzat tanıdığım arkadaşlarım var. Ee, özel hoca tutup eğitim alıyorlar.
Evet.
Yani e, her sene farklı bir eğitim. E, zaten eğitimin sonu yoktur. O manken hani mankenlikten geldi oyuncu oldu. O nasıl yapıyor ben de yapabilirim. Ha, yaparsın ama dediğim gibi eğitim, eğitim, eğitim. Muhakkak eğitim.
Yani bir çocuk gibi emekliyor, yürüyor, koşmaya başlıyor, konuşmayı öğreniyor, pepeliyor, gülüyor, ağlıyor.
Evet.
Yani bunlar gibi e, yavaş yavaş tabii ki de her şeyi öğren öğrenmek gerekiyor. Bir de Emin Bey, ben şuna katılıyorum her zaman. Bilmiyorum bana katılacak mısınız ki katılacağınızdan emin olarak söylüyorum şu an. Yok, far- farklı bir şey söylüyormuş. Ben de rezil oluyormuşum şimdi. Yok, bu aşk, bu işe aşk lazım bence. Bu işi aşkla sevmek lazım.
Kesinlikle.
Yani biz bu saatte röportaj yapıyorsak, siz e, bu özel ve güzel vaktinizden bana vakit ayırıyorsanız, arkadaşlarınız orada e, rahat bir şekilde özel hayatını yaşarken biz burada ekrandaki değerli izleyicilerimize seslenebiliyorsak ki tekrardan ikinize de teşekkür ederim.
Yani. Evet.
Bunda bir aşk var.
Biraz değil.
Çok. Koca.
Şuradan gelen bir aşk var.
Evet. Yani.
Biz e, tiyatrocular yeteneğin Allah tarafından ruhumuza üflendiğine inanırız.
Lütuf. Evet.
Yani bize bir lütuftur o Allah tarafından.
Evet.
E, öyle olduğuna inanırız ve sürekli kendimizi geliştiririz. Yani oyuncu kendini sürekli geliştirmek zorunda. Hani belli bir zaman şeyi yoktur, mesafesi yoktur onun. Yani her sene e, devir değişiyor biliyorsunuz. Ve devir değiştikçe siz de yavaş yavaş ayak uydurmak zorundasınız ve eskilerde kaldığınız zaman biliyorsunuz e, olmuyor.
Olmuyor. Devam edemiyorsunuz.
Ha nasıl olmuyor? Kabul eden insanlar var ama e, sizin çalıştığınız yapımda yapımcılar mesela ya eskide, ya senin dönemin eskideydi falan filan diye sürekli oluyor.
Yani. O da çok acı.
Evet, kötü oluyor.
Değil mi? Çok acı.
Öyle oyuncularımız, öyle abilerimiz de var.
O kadar vicdansızca davranmayalım.
Çok sevdiğim abilerim.
Daha lütfen buradan yapımcılara <laughs> sesleniyoruz. Olmasın öyle. Onlar olmasın. Siz çayınızı yudumlarken ben bu tarafa dönüyorum. Aranızdaki kara kedi bir sağ bir sol sohbet ediyor şimdi. Peki <laughs> yabancı değiliz.
Karaya yabancı değiliz, evet.
Erkan Bey, projeler var. Siz aynı zamanda e,